Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey söyleyeceğim yani. Hiçbir video falan yapmayacağım PlayStation'dan canlı yayın falan. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben 5 aydır YouTube'dayım. 5 aydır. Ve canlı yayın falan çekmek için bayağı uğraşıyorum. Uğraşıyorum, uğraşıyorum. 33 görüntülenme, 17 görüntülenme, 15 görüntülenme, 3 görüntülenme, 1 görüntülenme ya da hiçbir görüntülenme almıyor. Mesela benim arkadaşlarımla çektiğim videolar hiç izlenmiyor. Diyorum ki bu videonun yorumuna diyeceksiniz ki Eren arkadaşlarınızı gülmeme challenge yap. Eren arkadaşlarınızı Batı Batı Flip challenge yap. Kaybeden ceza yesin. Yani öyle şeyler istiyorsanız yaparım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu böyle bir duyuruydu. Yani iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.